Paralarımız. Bugün bu videoda paralarımızı ve bunların bize neden lazım olduğunu öğreneceğiz çocuklar. Neden lazım olduğuna bakalım. İnsanlar geçmişten günümüze ihtiyaçlarını gidermek için birçok satın alma yöntemi geliştirdiler. Satın alma ve satma yönteminin ilk hali dünyanın en eski zamanlarında yaşamış insanların kullandığı takas yöntemiydi. Takas yönteminde insanlar bir şeyler verip karşılığında başka şeyler alıyorlardı. Fakat bu sistem standart değildi ve haksızlığı da beraberinde getiriyordu. Yani her zaman eşit şeyler takas edilmiyordu. Örnekte de gördüğünüz gibi. Ülkemiz üzerinde çok eski çağlarda yaşayan bir topluluk olan Lidyalılar bundan sonra hep kullanılacak olan o çözümü buldular. Alışverişleri için altın, gümüş gibi değerli madenlerden eşit ölçüde ve değerde paralar yaptılar. Bu icadın ardından tüm insanlar günümüze kadar farklı paralar üreterek alışverişe hep bu paralarla devam ettiler. Böylelikle mesela 2 karpuz mu için 3 muz mu vereyim, 4 muz mu gibi belirsiz ve adaletsiz takas yönteminden kurtulmuş oldular. Gelin şimdi biz de kendi ülkemize ait olan paraları güzelce öğrenelim. Ülkemizde kullandığımız para birimi Türk lirasıdır. Türk lirası yerine kısaca lira şeklinde de ifade ederiz. Türk lirası T ve L harflerinin birleşiminden oluşan bu sembolle gösterilir. Tüm paraların sembolü olduğu gibi tüm ülkelerin paralarının bizim sembolümüz de budur. Paralarımız kağıt ve madeni paralar olmak üzere ikiye ayrılır. Madeni paralarımızın en küçüğü 1 kuruştur. 1 kuruştan bir büyük olan paramız 5 kuruş, sonra 10 kuruş, 10 kuruştan büyük olan 25 kuruş, 25 kuruştan büyük olan 50 kuruş ve en büyük madeni paramızsa 1 liradır. 1 lira dışındaki bütün madeni paralarımızı kuruş olarak ifade ederiz. Kağıt paralarımızın en küçüğü 5 lira. 5 liradan büyük olan kağıt paramız 10 lira. 10 liradan büyük olan kağıt paramız 20 lira. 20 liradan büyük olan kağıt paramız 50 lira. Sonra 100 lira ve en büyük paramız 200 liradır. Bütün paralarımızın ön yüzünde dikkatinizi çekmiştir. Siz de biliyorsunuz ki ülkemizin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi ve kabartması mevcuttur. Bakın kabartmalar.
Kağıt paralarımızın arka yüzünde ise ülkemiz için önemli olan şahsiyetlerin resimleri, mesela Yunus Emre, Cahit Arf gibi insanların resimleri mevcuttur. Madeni paralarımızın arka yüzünde ise onların değerlerini ifade eden rakamlar ve bazı bizim için önemli olan semboller, motifler mevcuttur. Bu kadar para üretilmesinin sebebi alışverişlerimizde işimizi kolaylaştırmaktır. Şimdi örneklerle inceleyelim, daha iyi bir şekilde kavrayacağız.
Evet minikler, şu paralarımızı örneklerle daha iyi öğrenelim bakalım. Şimdi paralarımızın madeni ve kağıt paralar olmak üzere ikiye ayrıldığını, Türk lirası olarak ifade edildiğini söylemiştim. Bir de şu madeni paralarımızın en büyüğü 1 lira hariç diğer paralarımızın tamamını ne diye adlandırıyoruz? Kuruş. Kuruş. Kuruşu KR şeklinde kısaltıyoruz. Biliyorsunuz Türk lirasını TL şeklinde kısaltıyorduk ve onun bir sembolü vardı. Nasıldı? T ve L'nin birleşimi şeklinde bir sembolü vardı Türk lirasının. Kuruş da KR şeklinde kısaltılıyor. Bunu da unutmayalım. Fakat 1 lirayı 1 lira olarak adlandırıyoruz. O madeni paraların arasında lira olarak adlandırdığımız tek paramız. Peki örneklerin üzerinden şu konumuzu güzel bir şekilde pekiştirelim. Paralarımızın isimlerini örnekteki gibi yerleştirelim demiş. Peki yerleştirelim. Ne yapmış? 50 lirayı görmüş, ismini bulmuş, yerleştirmiş. Aslında bizim ismini bulmamıza bile gerek yok. Zaten biliyoruz. Fakat yine de buradan bulup işaretleyelim. 20 lira. 20 lirayı bulalım. Altına gelip yazalım. 10 lira. 10 lira da burada. Hemen yerine yazalım. 10 lira. Peki. Alttakilerden bir tanesini de cevaplandıralım ve diğer etkinliklere geçelim. Zaman kaybetmeyelim. Bunları sizin yapabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi mesela bu madeni paramızı ne olarak adlandırıyoruz? 10 kuruş. Nerede 10 kuruş? Şöyle bir baktım. İşte burada. Ne yaptım? Hemen bunu işaretledim. Kalemimi aldım elime ve hemen yazdım. 10 kuruş. Kuruş nasıl kısaltılıyordu onu da yazayım mı şuraya? KR unutmuyoruz. Kuruş KR şeklinde kısaltılıyor. Peki paralarımızın okunuşları ile ilgili eşleştirmeleri yapalım demiş. Yapalım beraber birkaç tanesini.
10 kuruş diyor. Şimdi kuruş dediğine göre bir kere bu bir madeni para. Bakalım. Burada ne diyor? 10 TL lira diyor. Lira 10 lira bir madeni para değil, bir kağıt para. Bakalım başka 10 yazan var mı? Var. 10 KR. KR neyin kısaltmasıydı? Kuruşun kısaltmasıydı. O zaman cevabımız. Peki. Hadi bir de şunu yapalım. 1 kuruş. 1 kuruş. Zaten burada 1 olan bir tane örneğimiz var. Hemen işaretleyelim. Bakalım yanında da KR yazıyor. 1 kuruş. Değil mi? Peki bir de şunu yapalım. 5 lira. Bakalım 5'lere. 2 tane 5'imiz var. Bir tanesinde KR yazıyor. Bir tanesinde TL yazıyor. Lira dediğine göre 5 liraya götüreceğiz. Diğerlerini de siz bu şekilde yapacaksınız biliyorum. Şimdi alışveriş zamanı demiş. Aşağıdaki ürünlerin fiyatlarını inceleyelim. Daha sonra soruları cevaplayalım. Şekerin fiyatı 3 liraymış. Dondurma 6 lira. Pasta 4 lira. Süt 5 lira. Pizza 10 lira ve portakal suyu 2 liraymış. Resimlere, sembollere bakıp toplam kaç liralık alışveriş olduğunu yazacağız. Neden? Burada toplama işareti var. Demek ki ikisini birlikte almış diyoruz. Portakal suyuyla pastayı bir arada alırsa toplam ödemesi gereken tutar nedir? Bakalım mı? Portakal suyu 2 lira. Kalemimi aldım. Portakal suyu 2 lira. Artı pasta 4 lira. O zaman sorunun cevabı ortada. 2 artı 4 6 lira. Hemen şuraya yazıyorum. Lira işaretinde, Türk lirası işaretinde yapmayı unutmuyorum. Başka bir tane örneğe gelelim mi? Mesela şekerle pastayı yapalım. Şekerle pasta. Şeker 3 liraydı. Pasta 4 lira. Hemen yanlarına yazalım. Şeker 3 lira. Pasta 4 lira. İkisi toplam 4, 3 daha 7 lira. Hemen yazıyorum. Evet, 7 TL'yi de yazdık. Geçelim. Sevgi lokantası. Sevgi lokantasındaki yemeklerin fiyatlarını inceleyelim. Sonrasında soruları yanıtlayalım. Yemeklerinin fiyatlarının yazdığı yer menü. Peki menüye bakalım. Patates 4 liraymış, çorba 5 liraymış, börek 5 liraymış mesela. Başlangıç bu şekilde. Ana yemeklerde pilav 8 lira diyor, köfte 10 lira, dolma 7 lira, salatalar, çoban salatası 8 lira, mevsim salata 9 lira demiş. Burada da bu yemekleri tüketen arkadaşlarımızın isimleri ve yedikleri yiyeceklerin isimleri var. Mesela Alya ne yapmış? Çorba içmiş, bir de köfte yemiş. Çorba ne kadardı? 5 liraydı. Hemen yazalım. 5 lira.
Köfte. Köfte de 10 liraydı. Onu da yazalım. Peki 10 ile 5'i toplarsak kaç yapar? 0, 5 daha 5. 1 ile toplayacağımız herhangi bir rakam yok. Dolayısıyla cevabımız 15 lira. Alya ne kadar ödeyecek? 15 lira ödeyecek. Peki Çınar. Dolma yemiş 7 lira. TL sembolü çok güzel olmadı. Ayran içmiş dolmanın yanında. Ayranımız da ne kadarmış? 6 liraymış. Hemen yazalım. 6 lira. 7 lira, 6 lira daha. Evet saydınız. 13 lira yapar. 13 lira. Ne kadar ödeyecekmiş Çınar? 13 lira ödeyecekmiş. Ege patates ve pasta yemiş. Pasta ve patates. Önce patatese bakalım. Patates ne kadarmış? 4 lira. Pasta ne kadarmış? 10 lira. Hemen yazalım. 4 0 daha 4. 1 toplayacak bir rakam yok. 1. Ya da direkt 10'un üzerine 4 sayarsak 14 olduğunu bulabilirdik. Ege ne kadar yemiş? 14 liralık yemiş. Peki verilen paraların toplam değerlerini yazalım demiş. 10 lira, 10 lira ve 1 lira. Hızlı bir şekilde yapalım. 10, 10 daha 20 yapar. Üstüne 1 daha gelirse 21 lira yapar. Peki 10 lira, 5 lira daha 15 lira yapar. Üstüne 1 lira daha gelirse 15 artı 1 16 lira yapar. Peki neden böyle topluyorum? Önce kağıt paraları topluyorum ki büyükleri hızlı bir şekilde bitireyim. Üstüne de küçük paraları ekleyeyim. 5 lira 5 lira daha 10 lira. Ritmik sayarak da bulabiliriz. 5, 10, bir beşlik daha var 15. 5, 10, 15. Ne kadarmış? 15 lira. 10 lira. 2 tane de 1 lira var. 1, 1 daha 2 yapar. 10 lira da burada var. 12 lira. Peki. 20 lira, 10 lira daha 20. Üstüne 10 gelirse ritmik saymada ne oluyordu? 30. Üstüne 10 daha gelirse 40 lira yapar.
Diğerlerini de siz yapabilirsiniz. Çocuklar şimdi paralarımızı birbirine dönüştürmeyi bir görelim bakalım şöyle kısaca. Şimdi mesela burada ne kadar paramız var? Şu çemberin içine alalım. 5 lira. Biz bu 5 lirayı mesela bozuk paralarla gösterebilir miyiz? Bozabilir miyiz kısacası madeni paralarla? Evet. 5 lira eşittir diyelim. 1, 2, şöyle 4, 1 lira daha koyarsak 5 tane 1 liraya diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Şimdi mesela 20 liraya alalım buraya. 20 lira. 20 lirayı 10, 20. 2 tane 10 lira koymamız bunun için yeterlidir. Peki 20 lirayı kaç tane 5 lirayla yine sağlayabiliriz? Bakalım 5, 10, 15 ve 20. Demek ki bir tane 20 lirayı elde etmek için 4 tane 5 lira kullanmamız gerekiyor. Peki başka? Bakalım. Paralarımızı birbirine dönüştürmeye devam edelim. 50 lira. Koyalım bu tarafa. Kaç tane 10 lirayla 50 lirayı elde edebiliriz? 10, 20, 30, 40, 50. Kaç tane 10 lira kullandık? 1, 2, 3, 4, 5 tane 10 lira kullanarak 50 lirayı elde ettik. Mesela 10 lirayı elde etmek için bir tane 5 lira, 5 tane de 1 lira kullanabilirim. Bakın sayalım. 5, 6, 7, 8, 9, 10 lira. 10 lira eşittir bir tane 5 lira, 5 tane 1 liranın toplamına. Peki 20 lirayı koyalım tekrar. Bir tane 10 lira koyalım. Diğerlerini de 5'lik yapmaya çalışalım. 10 lira, 5 lira daha 15 lira. Bir beşlik daha koyarsam 10, 15, 20. 2 5, 1 10 lirayla 20 lirayı elde ettik. Paralarımızı bu şekilde birbirine dönüştürebiliriz. Mesela 1 lira.
Eşittir. 2 tane 50 kuruşun toplamına. 50 kuruş 50 kuruş daha 1 lira eder. Peki ben bu 50 kuruşun bir tanesini silsem, 2 tane 25 kuruş koysam, 25 kuruş 25 kuruş daha 50 kuruş, 50 kuruş 50 kuruş daha 1 lira eder. Demek ki 1 lirayı elde etmek için 1 50 kuruş, 2 tane 25 kuruş yeterli. Peki 10 kuruşlardan 1 lira elde etmek istersem kaç tane lazım? Hemen size göstereyim. 4, 5. 5 tane 10 kuruş 50 kuruş etti. 50 kuruşsa 1 liranın yarısıydı. Demek ki 50 kuruş daha çıkarırsam, toplam 10 tane 10 kuruş çıkarırsam 1 lirayı elde ederim demektir. Peki bunu sildim. Bunları da sildim. 10 kuruşum var. 1 kuruşlarla 10 kuruş elde etmek istiyorum. Kaç tane koymam gerekiyor? 1, 2 kuruş, 3 kuruş, 4 kuruş, 5 kuruş, 5 tane daha kuruş gelirse 10 kuruş, 10 tane 1 kuruş, bir tane 10 kuruşa eşit. Dolayısıyla 10 kuruşu 10 tane 1 kuruşla elde edebilirim. Peki son bir örnek verelim. 10 kuruşu elde etmek için yine 2 tane 5 kuruş, 5 5 10 kuruş yeterli olacaktır. Problemlerimize bir göz atalım. Evet. Şimdi problem 1. Ömer'in 2 tane 1 TL'si, 1 tane 10 TL'si var. Ömer'in kaç TL'si var? Bize Ömer'in elindeki toplam parayı soruyor. Peki o zaman biz de bulalım. 2 tane 1 TL'si varmış. Hemen yazalım. 1 ve 1 şeklinde elindeki parayı buraya yazalım. 2 tane 1 TL arasına toplama işlemi işareti artıyı koyuyorum. Çünkü toplam parayı bulmaya çalışıyoruz. Bir tane 10 TL'si varmış. Onu da yazıyoruz. Eşittir diyoruz. 10, bir daha 11, bir daha eklersek 12. Ömer'in toplam kaç TL'si var? 12 lirası var. Beyza bir kitap ve kalem satın aldığına göre aldıklarının toplamı kaç TL'dir demiş. Yukarıda da ürünlerin fiyatlarını vermiş. Kitabın fiyatı ne kadarmış? 11 lira. Kalemin fiyatı ne kadarmış? 5 lira. Beyza kitap ve kalem almış. 11 lira, 5 lira. Toplam ne kadar para harcadığını bulmak için önce kitabın parası 11 lirayı yazıyorum.
Artı kalemimin parası 5 lira yazıyorum. Eşittir. Birlikleri toplarsak 5 birlik, 1 birlik daha 6 birlik. Bir onluk, başka onluk yok. Yazdım yerine. 16 lira harcadığını buluruz. Bunu 11'in üstüne 5 sayarak da kolaylıkla bulabilirdik. Evet. Sinan'ın 12 TL'si varmış. 7 TL'sini harcamış. Sinan'ın kaç TL'si kaldı diye soruyor. 12 TL'si vardı. Baştaki parası yazalım hemen. 12 lirası varmış. 7 lirasını harcamış. Harcama eylemi çıkarma işlemi gerektirir. Çünkü paramız eksiliyor. 7 lirasını harcamış. Ne yapacağız? Çıkarma. Sinan'ın kaç TL'si kaldı diye soruyor. Geriye kalan parayı soruyor. Bu baştaki para. Baştaki para. Bu harcanan. Harcananı çıkarıyoruz. Ve en sonunda da kalan parayı bulacağız. Cevabımız da bu olacak. 12'den geriye 7 sayarsanız, 12'den 7'yi çıkarırsanız yani geriye 5 kaldığını bulacaksınız. Cevabımız kaçmış? 5 lira. Sinan'ın kendisine 5 lirası kalmış. Evet, problem 4. Bülent parasının 4 TL'sini harcayınca 9 TL'si kaldı. Şimdi Bülent parasının 4 TL'sini harcayınca 9 TL'si kaldı. Bülent'in harcama yapmadan önce kaç TL'si vardı? Şimdi Bülent'in baştaki parasını bilmiyoruz. Buraya bir soru işareti yazalım. Baştaki parayı bilmiyoruz. Ne kadarını harcamış? 4 lirasını. Harcama işlemi varsa neydi? Çıkarma gerektiriyordu. Bülent bilmediğimiz o parasından 4 lira harcayınca geriye 9 lirası kalmış Bülent'in. Peki Bülent'in başta harcama yapmadan önceki parasını soruyor bize. Yani şu soru işaretini soruyor zaten. Peki nasıl bulacağız bunu? 9 liranın üstüne eksilen parayı sayarak bulacağız. 9'un üstüne 4 sayarsak 10, 11, 12, 13. Bakın ne yaptık? 4 tane saydık. Demek ki Bülent'in harcamadan önceki parası 13 liraymış. Peki sıradaki sorumuza bakalım.
Problem 5. Oyuncak uçak, oyuncak arabadan 4 TL daha pahalıdır. İki oyuncak toplam kaç TL'dir diye sormuş. Şimdi oyuncak uçak, oyuncak arabadan 4 lira daha pahalıymış. Daha diyorsa her zaman ne yapacağız? Toplama işlemi. Şimdi oyuncak arabanın fiyatı ne kadarmış? 8 liraymış. Oyuncak uçak ondan 4 lira pahalıysa 8 liradan 4 lira daha fazla demektir. Hemen toplayacağız. 8'e 4 eklersek kısa yoldan hızlıca saydığınızda ya da zihinden yaptığınızda 12 olduğunu bulacaksınız. Oyuncak uçağın parası ne kadarmış? 12 liraymış. Peki bize oyuncak uçağın parasını mı soruyor sadece? Hayır. İki oyuncağın toplamı kaç TL ediyor? Yani sadece oyuncak uçak değil, iki oyuncağın toplamını soruyor. Peki oyuncak uçak 12 lira. Oyuncak araba 8 lira. Toplarsak 12'nin üstüne 8 eklediğimizde cevabımızın 20 lira olduğunu rahatlıkla buluruz. Son problemimiz. Nisa mağazadan almak istediği şapkaya 15 TL verdiğine göre kaç TL para üstü almalıdır diyor. Biliyorsunuz alışveriş yaparken verdiğimiz paranın para üstü de olur çoğu zaman. Mesela 5 lira veririz. Harcadığımız kısmın dışında kalan kısım bize para üstü olarak geri döner. Nisa da mağazadan 12 liralık bir şapka almak istediğinde 15 lira vermiş. 15 lira 12 liradan fazla. Öyleyse 15 liradan 12 lirasını alan mağaza sorumlusu üstünden kalan parayı verecek. 15'ten 12'yi çıkaracak olursak birlikleri çıkardığımızda önce 5 birlikten 2 birlik çıktığında 3 birlik kalır. 1 onluktan 1 onluk çıktığında 0 onluk kalır. Yani cevabımız para üstü olarak 3 lira imiş. Nisa'nın alması gereken para üstü. Tekrar söylüyorum. Nisa 15 lira veriyor ama alacağı ürün 12 lira, daha ucuz. Dolayısıyla parasının o harcamadığı kısmını geri alması için verdiği fazla paradan harcadığı kadarını çıkarmamız gerekiyor ki para üstünü bulabilelim. Bu da 15 liradan 12 lirayı çıkardığımızda 3 lira olarak karşımıza çıkıyor. Unutmayın çocuklar, gerçek zenginlik iyi bir insan olmaktan geçer. Para da tıpkı kullandığımız kalem, silgi ve oyuncaklarımız gibi yalnızca bir araçtır. İyi insan olmak ve sevgi dünyadaki en kıymetli hazine ve zenginliktir. Evde kalın, kendinize iyi bakın.